Kesme işlemi yapacağız. Önce tavlıyoruz. Yaklaşık 1100 1000 santigrat dereceye geçecek. Nasıl anlıyoruz bunu da? Önce kırmızı renk alır çelik malzeme, daha sonra rengi açılarak portakal rengine doğru döner. Portakal doğru rengine doğru yaklaştığı zaman kızarmaya başladıktan sonra basınçlı oksijeni vererek kesme işlemini yapıyoruz. Şöyle küçük bir kesme işlemi yapacağım. Kenardan kesmeleri de bu şekilde. Şurada bir yerde çapak düşüyor. Bakın bu şekilde oksigazla bir parçayı, daha kalın parçaları da kesebiliriz. Kesme işlemi yapıyoruz. Kesme işlemi ister düz, ister dairesel, ister belli bir şekilde tamamen el hareketimize ya da kullandığımız aparata göre değişiyor. Eğer ortadan bir delme işlemi yapacaksak ilk tavlama işlemi çok iyi yapıyoruz hocam. Biraz çekin arkadaşlar, biraz şey yapacağım. İyice tavlıyoruz arkadaşlar. Çünkü bir miktar dışarıya doğru sıçrantı olacaktır. İyice portakal rengi oluncaya kadar bekliyoruz. Bu şekilde de delme işlemi, gençler, bu şekilde de delme işlemi yapabiliyoruz. Kesme hızınız yavaş olursa çapak birikmesi çok olur, hızlı olursa da kesmez. Burada çapak kaldı. Ha, şuraya takılmış. Bu şekilde fazla parçalarda oksigazla yine kesebiliyoruz arkadaşlar.
Önce kapatını keserek daha sonra da taşıyarak bu düzeltme işlemi, tezkere işlemi de yapabiliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Gördünüz mü? Kapatırken de arkadaşlar önce asetileni kapatıyoruz. Sonra basıp daha sonra oksijeni kapatıyoruz. Basıp direkt bunu sökmüyoruz. Neden? Çünkü oksijen burada açık. Bunu kapatıyoruz. İkisini de kontrol ediyoruz. Hamlacımızı sökeceksek bunu kapattıktan sonra söküyoruz. Neden? Oksijen buradan direkt geçiyor zaten. Evet, hamlaç çantamızı getirelim. Şunu söküp kaynak bekimizi takıp o bak şunlar sıcak. Şunlar sıcak. Dikkat edin, tamam mı? Oradan sapın sapın şundan tut. Sıcak şu an. Tamam. Tamam oğlum, tamam, bir dakika. Yine her zamanki gibi bak, sadece kesmede değil, şuradaki contayı kaynak bekinde de kontrol ediyoruz. Bu şekilde geri takıp bırakıyoruz. Eğer sürekli kaynak yapıyorsak, yok sürekli kesme işlemi yapıyorsak zaten bunu sökmemize gerek yok. Buna sanayide ne isim veriyorlar? Kesme hamlacına şaloma derler, tamam mı? Şaloma. Şaloma. Şalomaya getir derlerse bilin ki kesme hamlacını istiyorlar. Evet canım. Evet.
Teşekkür ederim.